Sizi burada e, görmekte gurur duyuyoruz.
Biz de sizi gurur
Yalnız, yalnız ben o davanın insanı, siz bize ihanet ettiniz.
Ya, yo bir dakika. İhanet lafını ağzına alma.
Ha, hakikaten, hakikaten Tayyip Erdoğan gibi bir baba adama ben, bize işimize bir şey yok hemşerim, bir,
Bak caminin önündeyiz. Yok yok. Yok dinle dinle dinle. O bize ihanet etti. O millet bırak bırak. O millete ihanet etti. Bak millet aç burada. Beni dinle. Aç millet burada. O millete ihanet etti.
kim aç?
Hadi hadi.
Yok gitme.
Peki.
Altılı masa diyor.
İşte.
Altılı masada da kim var?
Yok yok.
Bunlar daha önce onlarla işbirliği yapmadılar mı?
Orada orada
C H P'lisi var, H D P'lisi var. Herkes var orada, herkes var. Herkes kendini bulur.
Allah razı olsun.
Herkes kendini orada buluyor.
Üniversite öğrencisi.
Şuraya ön tarafa dikkat edin.
Tamam, tamam. Bitti, bitti. İşte görmeyenler var ama bitti.
Siz yüzde kırk dokuz buçuk baş, siz başbakan seçtik. Bu kırk dokuz buçuk oy sizin oyunuz mu Tayyip Erdoğan'ın? Ben onu bir sorayım.
Milletin bize verdiği oy. O da tabi, tabi bizim oyumuz.
Yani o sizin oyunuz mu? Ben onu sorayım. O zaman altılı, altılı şeye niye girdik?
Onunla ta, o, yok girmedik. Bak bak yüzde kırk dokuz buçuk oyla gelen başbakanı o Tayyip Erdoğan ve etrafındaki çete ye ye Şimdi şimdi göreceğiz seçimde bakalım.
Öyle yüzde kırk dokuz oyumuz varsa neden? Tamam da sizin yüzde kırk dokuz oyunuz varsa altılı masaya ne gerek var başkanım? He?
Ben yüzde kırk dokuz bak bak dinle. Yüzde kırk bir dakika dinle beni.
Yüzde kırk dokuz oyum. Bir dakika dur abi ya.
Dinle bırak bırak. Yüzde kırk dokuz buçukla bıraktım ben. Şu anda kaç? Yüzde yirmi beş. Geri kalan yirmi beş nereye gitti?
Tamam da altı, altı kişi birleşmiş yine yüzde kırk dokuz alamazsınız.
Güzelim. Ya hayır, yok hayır hayır. Ya sen, ben tek başıma alacağım merak etme.
Alamazsınız başkanım. Başkanım alamazsınız. Biz bak size rekor böyle başbakan yaptık size.
Alırız da bak. Bak. Bak bak.
Bu hediye bu.
Ya, bir dakika bir dakika bir dakika dinle.
Bu hediye.
Ben yine başbakan olacağım da Ta Tayyip Bey bak.
Bak. Siz gelirseniz mazot on beşe düşecek mi? Maz düşecek mi?
Düşecek düşecek. Tabii.
Nasıl düşecek?
Şöyle düşecek. Şöyle anlatayım dinle.
Nasıl düşecek?
Yani anlatayım.
Nasıl düşecek mazot?
Ekonomist, ekonomist konuşuyor.
Bir dakika.
Yok, bak bir dakika dur dinle bakalım.
Bir dakika. Bir, bir dakika abi.
Bir dakika dur dinle bakalım.
Say, say.
Şu anda kur korumalı mevduat diye faizciye giden yüz elli yedi milyar lirayı mazot, kur korumalı mazot yapacağız. on dört liraya indireceğiz. Oldu mu?
Abi o zaman karayolların hesabı nasıl yapacağız?
Seni o işte karar hepsinin hesabını yaptık biz.
Şey, yolları, tünelleri nereden yapacağız?
Onlar tefeciye, onlar tefeciye veriyorlar.
Yok sen.
Tefeciye.
Başkanım. Ha, ha.
Tefeciye veriyor onlar tefeciye.
Başkanım kolay gelsin.
Faiz, şu anda o dediğin Erdoğan tefeciye çalışıyor. Tefeciye, tefeciye. yüz elli yedi milyar, yüz elli yedi milyar.
Başkanım
yüz elli yedi milyar altı ayda.
yine reis olacak.
E o, tamam sen adalet kazansın, hak kazansın.
Yine reis kazanacak. Yine reis kazanacak. Size de oy verdik. Size de oy verdik. Yüzde kırk dokuz, yüzde kırk dokuzun içinde benim de oyum var.
Yine bana yine bana vereceksin. Tamam ama yine kazanacağız biz.
Yok kazan.
Al sen şu, al şurayı. <laughs> Al. Gel gel. Sen bunu Tayyip Bey'e ver.
Yok ben ona beşi bir yerde verdim, o daha iyi.
Hayır, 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 sen ver.
Yok ona bunu yengeye götür.
Millet aç aç bağırıyor.
Yok ben onu yok yok ben onu beşi bir yerde Tayyip Erdoğan'a verdim.
Al, al hadi al al.
Bir geçebilsem. Ya bir saniye.
Bir saniye.
Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Doğru söylüyorsun. Ne zaman
Hazırlanmışlar hadi gidelim. Bunlar kim? Selamünaleyküm. Hanımefendi iyisin inşallah.
Şu an burası yeri değil ya. Lütfen. Tamam, şuraya geçeceğim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Efendim soldan devam ediyoruz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. İşte yüz elli yedi milyarı hazineden alıp bu faizcilere verenler bugün halkın önüne çıkamazlar ama biz burada halkın içindeyiz. Değerli Malatyalılar, her yerde böyle provokatörleri karşımıza çıkarırlar. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız. Bana soruyorlar, niye ihanet ettin? Bakın Malatyalılar dinleyin beni. Basın mensupları da dinlesin. Karşımıza bu provokatörleri çıkaranlar da dinlesin. Ben, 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 ben yirmi beş yıl önceki evimde otururum. Bir tek akrabam, damadım bir kuruş haram yemedi. Eşim de çalışır, ben de çalışırım.